Herkese merhaba. Kolay çikolata sos yapalım mı? Küçük bir tencereye bir su bardağı su, bir su bardağı süt, dört yemek kaşığı toz şeker koyuyoruz. bir buçuk yemek kaşığı un ve tepeleme bir yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Orta ateşte karıştırarak pişiriyoruz. Çikolata sosumuz kaynadıkça yoğunlaşacaktır. Kaynamaya başladıktan sonra karıştırarak bir iki dakika daha kaynatıyoruz. Daha sonra ocağımızı kapatıyoruz. İçerisine iki yemek kaşığı pul çikolata ekliyoruz. Ben beyaz çikolata kullandım. Siz bitter veya sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Karıştırarak çikolatalarımızın erimesini sağlıyoruz. Soğuyana kadar ara ara karıştıralım ki çikolata sosumuz kabuk bağlamasın. Çikolata sosum hazır, kıvamı çok güzel oldu. İstediğiniz tatlıda kullanabileceğiniz bu sosu umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.